Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Kaldırılır toprağını elerim, aman aman, elerim, aman aman, dumanlı dağlar. Kaldırılır toprağını elerim, aman aman, elerim, aman aman, dumanlı dağlar. Sen bir kara koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu. Sen döndükçe ardı sıra melerim, aman aman, melerim, aman aman, dumanlı dağlar. Sen gittikçe ardı sıra melerim, aman aman, melerim, aman aman, dumanlı dağlar.
Vilayet, vilayet göründü. Bakın vilayete geldik. Yaşasın, vilayete geldik. Evet, vilayete geldik. Yaşasın. Hey. Kurtulacağız artık, kurtulduk. Yaşasın vilayete bak. Vilayet geldik.
Kurtuldunuz çocuklar, kurtuldunuz.
Çocuklar, hadi şuradan kestirmeden inelim, çabuk. Hadi.
Şekerler yiyeceğiz şimdi. Bak vilayet orada. Yakup abi kebap şeker.
Allah ikinizden de razı olsun. Sizin sonunuz da böyle güzel, hayırlı olur inşallah. Sağ ol.
Sonun geldi topal köpek.
Musa, doğru mu bu yaptığın şimdi?
Sen karışma Ayşe kadın. Bu iş benim namusum. Kenara çekilin çocuklar. Hadi diyorum. Hadi. Kenara çekilin.
Çekilin çocuklar.
Çekilin. Çekilin hadi.
Bizim hastaneye yetişmemiz lazım.
Aşı olmamız lazım.
Bizi öldürmeden onları öldüremezsin.
Bizi öldürmeden onları öldüremezsin.
İğneyi önce hanginiz olacaksınız acaba?
Mıstık olacak önce. Ben olmayacağım. Olmayacağım. Yakup abi beni köpek ısırmamıştı ki. Vallahi ısırmadı. Hayır, hayır, aşı olmak istemiyorum. Hayır. Ah! Nene ne olur en son ben olacağım. Nene ne olur. Nene ne olur en son ben olacağım. Nene ne olur. Ah! Ah! Ah!
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Aldığımız malumata göre çocuklarımızın tedavisi bitmiş, kasabaya doğru hareket etmişlerdir.